Hı. Alo. Ha. Ha Murat Hoca buyur. Ha? Ha tamam. Gelirim. Neresi? Ha biliyorum, tamam tamam biliyorum. Tamam hocam hadi. Tamam görüşürüz, hadi geliyorum. Gene ne oldu ya?
Bir çay, bir tost.
Hemen getiriyorum.
Bana da aynısından.
Tamam.
Ne oldu? Elinde klarnetim olmayınca tanıyamadın mı?
Günaydın.
Dün gece bayağı erken kaçtın.
Geç olmuştu. Eve gitmem gerekiyordu.
Hmm. Kolay gittin mi?
Hı hı.
Bu yakınlarda mı oturuyorsun?
Neden bu kadar çok soru soruyorsun?
Ne bileyim. İnsanlar birbirlerini soru sorarak tanır.
Ya ben seni tanımak istemiyorsam?
Niye istemeyecekmişsin ki? Sapık değilim, manyak değilim.
Nereden bileceğim? Neden gülüyorsun?
Demin bana çok soru soruyorsun diyordun, şimdi sen soruyorsun.
Tamam, madem ben de aynı şeyi yapıyorum, o zaman sen neden sorduğum sorulara cevap vermiyorsun?
Vallahi sapık ya da manyak ya da seri katil olmadığımı şu an sana ispatlayamam. Ama eğer öyle olduğumu düşünseydin, dün gece bara gelmezdin.
Bir kere ben bara başka işim olmadığı için geldim. Ayrıca sen demedin mi bu gece ilk gecemiz, gelirsen patron çok mutlu olur diye?
Vallahi epey mutlu oldu zaten. Hatta sen gittikten sonra kim bu kız dedi. Harika bir sesi var dedi.
Ona teşekkür ettiğimi söyle.
Bizzat kendin gelip söylesen.
Neden?
Bak Hasret, sana bir teklifim var. Biliyorum her şey çok ani oluyor. Hatta belki bir sürü işin vardır. Ama ben yine de söyleyeceğim. Bizim grubun solisti olur musun?
Tamam mı her şey? Kaçta? Tamam. Ben birazdan oradayım.
Nereye?
İşim var anne.
Ne işi?
Merak etme anne. Hepiniz öğreneceksiniz.
Neyi öğreneceğiz? Murat bir dakika.
Geç bakalım.
Bak daha hiçbir şey evet demedim ona göre.
Tamam, merak etme sen. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi size grubumuzun yeni solistini tanıştıracağım. Hasret.
Ya bir dakika ama. Bir dakika.
Hoş geldiniz.
Hadi hadi oldu bu iş.
Olmadı. Öyle sen isteyince hemen olacak mı? Benim de istemem lazım.
E istemiyor musun?
Düşünmem lazım.
Tamam.
Ne tamam?
Tamam. Düşün hadi, bekliyoruz.
Öyle hemen mi düşüneceğim şimdi?
Evet.
Olmaz, hemen düşünemem.
Niye?
Ya olmaz işte, düşünemem. Öyle birkaç gün geçmesi lazım herhalde.
Of. Ne yapalım? Bekleyeceğiz artık.
Tamam abi.
İyi.
Niye buradayız abi?
Merhaba arkadaşlar. İlginize teşekkür ederim. Önemli bir konu olduğu için böyle biraz acele ettim.
Arkadaşlar açıklama neyle ilgili bilen var mı?
Bilmiyorum ama sanırım son gösteriyle ilgilidir.
Allah Allah, bir röportaj için o kadar uğraştık. Şimdi kendisi istiyor.
Ah be Sevda, bunlara sanat söz konusu olunca her şey mümkün. Futbolcular daha kolay. Göreceğiz bakalım.
Çok az kaldı. Bir iki dakikaya hazırız.
Şimdi senin kararını etkilemiş olmayayım ama biz var ya aslında gerçekten acayip iyi insanlarız. Vallahi bak. Bir tek şu darbukatör Arif'in adam yaralamaktan sabıkası var, o kadar. Ama özünde o da iyi adamdır. Birine mi baktın arkadaşım?
Levent? Levent ne yapıyorsun burada?
Esas sen ne yapıyorsun burada? Bir kere arayıp haber bile vermedin.
Arif.
Şimdi de burada işe başlamışsın.
Arif abi sen biraz daha aşağıdan.
Daha belli değil.
Dün gece sahnede gördüm seni.
Gördün mü?
Hı hı.
Ben arkadaşları kıramadım, bir şarkılık çıktım öyle.
Abi, abi çok yüksek geliyoruz. Biraz daha ritmi dinleyelim. Arif'i dinleyelim.
Ben seni görmedim.
Hadi baştan.
Çıktık.
Baba sen de iki ton aşağıdan gir.
Çıktık.
Hı hı. Murat da yanımdaydı.
Evet güzel. Evet böyle güzel. Böyle devam edelim.
Murat Hoca gördü mü beni?
Evet gördü. Sen şarkı söylüyordun. Sonra da gitti.
Arkadaşlar, başlamadan önce sizlerden bir ricada bulunmak istiyorum. Lütfen açıklamamdan sonra bana soru sormayın.
Tek bir soru.
Biliyorsunuz ben sorularınızdan kaçmam. Hepsini de yanıtlamaya çalışırım. Anlayışınız için teşekkür ederim. Ama şimdi böyle bir şey olmayacak. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hazır olduğumuz zaman başlayabiliriz.
Bu son yaptığımız gayet iyiydi. Ama udu biraz daha alalım.
Bir şey dedi mi peki Murat Hoca? Benim hakkımda.
Hayır demedi.
Biz hazırız efendim.
Teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, öncelikle bugüne kadar şahsıma ve yapmış olduğum müzik çalışmalarıma göstermiş olduğunuz ilgiye çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir dakika. Hasret. Sen de provaya katılmak ister misin?
Şimdi olmaz.
Hmm, tamam. Biz devam edelim.
İyi peki abi. Tamam. Tamam.
Burada mı sahneye çıkacaksın?
Daha belli değil. Gelmemesi daha iyi.
Bir şey mi dedin?
Murat Hoca, yani gelmemesi daha iyi.
Efendim Nesrin?
Levent, Murat basın toplantısı yapıyor.
Ne toplantısı ya? Nereden çıktı şimdi bu?
Bilmiyorum, televizyonda. Haberin var mıydı? Nereden çıktı bu toplantı?
Tamam Nesrin, tamam telaşlanma. Ne diyebilir ki? Ayrıca istemediğimiz bir şey söylerse yayınlatmam. Hepsi arkadaşım, merak etme.
Levent, Murat canlı yayında.
Ne?
Ne oldu?
Murat canlı yayındaymış. Televizyonda bir açıklama yapıyormuş.
Bir şey mi oldu?
Ee, bir televizyon var mı buralarda?
Televizyon? Evet var. Aşağıda bir tane var.
Bugün burada önemli bir kararımı size ve tüm kamuoyuna açıklamak istiyorum. Biliyorsunuz, müzik hayatımın en önemli parçası. Çok uzun zamandır, neredeyse çocukluğumdan beri müziğin bir şekilde içindeyim. Tabii bu yoğun ve uzun çalışma insanı yoruyor. Daha fazla sizleri bekletmeden tüm kamuoyuna kararımı açıklamak istiyorum. Şu an itibariyle müzik çalışmalarımı durdurdum. Yani müziği bıraktım.
Ne diyor bu ya? Ne diyorsun sen be?
Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Murat Bey, kararınız kesin mi?
Murat Bey, bir açıklama yapmayacak mısınız?
Murat Bey, hayranlarınızın tepkisinden korkmuyor musunuz?
Murat Bey, müziği gerçekten bıraktınız mı?
Evet, sizlerin de izlediği gibi Murat Turalı bir basın toplantısı yaptı. Ünlü müzisyen müziği bıraktığını açıklayarak herkesi çok şaşırttı.